Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte küçük bir şey göstereceğim. Kısa bir şey. Evet, bir kardeşimiz demiş ki Türk Pro abinin attığı yani YouTube kanalına attığı ilk video dünya rekoru kırdım videosuymuş. Bakalım. Bu video diyor kardeşimiz ama aslında bu video değil. Bakın şimdi. Bu video arkadaşlar, kanala gidiyorum şöyle. Siz bu 4 yıl önce isterseniz kanıtlar, videolar. Siz aşağı köşeye odaklanın <laughs> arkadaşlar. Ben buraya bayağı aşağı indireceğim. Şu anda 10 aydayız arkadaşlar. Daha 4 yıla gideceğiz. Sesini de açayım.
Geldik. Bu sefer de arkadaşlar şey yapalım diye düşünüyorum ya. Şuraya koysak. Şöyle yapsam ya da dur.
Şöyle başa da alayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Evet arkadaşlar, bugün maalesef ama maalesef Recep İvedik'le intihar edeceğiz. Kendimizi aşağı atacağız arkadaşlar ve bakalım neler olacak, nereye kadar sürükleneceğiz, nereye kadar gelecek bilmiyorum ama hep beraber çok ama çok güzel eğleneceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Şu anda 2 yıl öncesine geldik.
Görüyorsunuz bayağı bir yukarıdayız.
2 yıl daha gideceğiz.
Aşağı görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı bir yüksek.
Bayağı.
Şöyle şuradan kendimizi aşağı atacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl zedeleneceğiz. Sonra bilmiyorum ama
Duracell olarak biz bir iyilik hareketi başlatıyoruz.
Pardon, elimdeydi arkadaşlar. O videoya geldiğimizde açarım. Tekrar 4 yıllara geldik arkadaşlar, az kaldı. Ve abi ve o ilk attığı video, bakın daha gitmiyor. Aşağı kaydırıyorum, daha gitmiyor. İlk attığı video 4 yıl önce.
bilmiyorum ama şöyle bir şeyler de deneyebiliriz.
Abi.
Kendimizi arabayla da atabiliriz. Değişik değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Ama gitmişler bakın, 0 like.
Umarım eğlenirsiniz. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
0 like atmışlar.
Recep, hazır mısın koçum?
Püh, yazıklar olsun, 0 like atmışlar.
3, 2, 1. Sürükleniyoruz. Haydi bismillah. Oha. Oha. Düş düş düş. Oha. Biraz daha yaralan biraz.
Evet, Türk Pro abinin ilk attığı video buydu arkadaşlar. Türk Pro abi herhalde kanalına mı like at?
Tamam. Evet arkadaşlar, Türk Pro abi ilk attığı videoyu izledik birlikte. Ve bundan sonra kimseye inanmayın.
Biraz daha yaralan. Oo.
Türk Pro abinin ilk attığı video budur. Başkası derse ona inanmayın. Yani bu hariç bir başka video gösterirse inanmayın ve sizi seviyorum. Bye.